Gezeceğim son günden selam. Nereye gideceğimi de bilmiyorum.
Bu çocuklar o kadar sevimliydi ki onları da videoya eklemek istedim. Çocuklar neredeyse kırk dakika falan trende durdular öğretmenleriyle birlikte ve daha öncesinde de fark etmiştim. Böyle yolda falan da yürüyorlardı. Çocukların ulaşım aracı bu. Öğretmenler onları bu şekilde götürüyor. Bana çok ilginç gelmişti.
Liebe Fahrgäste, wir erreichen in wenigen Minuten Bochum Hauptbahnhof. Die Ankunftszeit ist heute voraussichtlich.
Aşırı soğuk. Boşuna kombin yapmışım. Keşke daha böyle kalın kalın şeyler giyseydim. Bir şapka alsaydım, bir atkı alsaydım keşke. Burası tahmin ettiğimden çok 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 daha soğuk. Bir an önce kahve almam lazım. Onu da göremedim nedense. Biraz önce yerde yatan insan gördüm. Evsiz ya. Bu soğukta ben duramıyorum. Bu hangisi acaba? Zara'ymış. Buraya da girmeyi düşünüyordum. Amirler de var.
Etrafta <laughs> gördüğüm mağazalar sayesinde hangi konuyu bahsettiğimi unutmuşum burada. Evsiz insanların nasıl o soğukta, o yerde, betonda yattığına gerçekten hayretler içine baktım. Aşırı soğuktu yani. Ben mahvoldum. Ben bu şekilde yolda yürüyemedim. Helak oldum. Onlar nasıl o soğukta yatıyor diye cidden çok düşündüm.
Ne zaman bir yer göstereyim desem saçma salak şeyler bunlar. Bir tane yapı vardı. Ben onu görmeye çalışıyordum. Böyle bir koltuktan tuvalet ilk defa görüyorum.
Ja, nee, maar, dat, maar die zijn gebrand, hè?
عجيب ما يهمني.
Biraz kendimi çekeyim artık ya. Bugün aslında gezdiğim yerlerde sadece etraf çektim. Hiç kendimi çekmedim. Üç günün sonuna geldik. Gerçekten çok dolu dolu geçti. Gerçekten kendimi tebrik ediyorum. Bu kadar iyi performans göstereceğimi hiçbir an tahmin etmedim. Özellikle ilk gün o kadar yorgundum ki. Dedim ben üç gün bir şey yapmayacağım. Yani zaten az zamanım var. <laughs> Neyse gezmek istedim şehirlerin hepsini. Yani Bern dışında gezdim. İyi ki Bern'e de gitmemişim. Aa, buradaki ışıklar da güzel gözüküyor. Neyse baya baya alışveriş yaptım yani. Cidden hem gezdim hem aldım. Çok iyi. Şu an bu her şey sekizde kapanacak. Onu kaçırmayayım diye bir daha yani otele geldim, eşyaları bıraktım. Hemen bir daha çıktım işte beş buçuk falandı.
Karşıya geçeceğim. Burada trenden e, otele kadar gitme şeyinde internet bir anda bağlantı koptu. Ama kendim başarıp gidebildim yani, artık biliyorum. Burası da benim yuvam gibi oldu. Hemen alıştım. Bilmiyorum, insanlar çok sevimli geliyor bana hepsi. Ben bir bakayım ya, az kaldı. Galiba bak şu karşısı kesin A V M'ye benziyor. Bakıyorum ve kesin karşıya geçeceğim. Burada en çok fark ettiğim şey çocukların mutluluğu. Hiç Türkiye'de bu kadar gülen çocuk görmüyorum. Özellikle bugün trendeyken yanıma çocuklar oturdu. O kadar tatlılardı ki. Zaten ben Alman çocuklarını çok seviyorum. Küçük <laughs> olanları. O böyle saçları, gözleri de renkli oluyor ya. Çocuklar aşırı sevimli oluyorlar. Bence. Bunu görmek istiyordum. Köln Katedrali'nin oradayken de tam adam yuvarlak çizmişti. Sonra baktığımda yoktu. Ama bakın burada. Bayağı yerde değil böyle. Evet, bunu da gördüm gerçekten. Almanya'da en istediğim şey şunu görmekti. <laughs> Aa, ah, son dakikada ya. İyi ki gelmişim. Aslında hiç otelden çıkmak istemiyordum. Dedim Hazal, son gece.